The only way to fight a monster is to become one.
Arkadaşlar merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ozan Workout'ın yeni bir vloguna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi uyandığım zaman ne yapıyorum onlardan bahsedeyim. Elimi yüzümü yıkadım ve direkt vitamin alımlarına başlıyorum. Burada işte glutamin ve arginin alacağım birazdan suya karıştırıp. Ya vitamin almaya başladım. Normalde vitaminlerim bitmişti fakat alamıyordum. Çünkü gerçekten fiyatlar çok yüksekti. Baktım vitaminler indirime girmiş. İndirime girmesiyle birlikte C vitamini, ZMA, omega 3, ekstradan glikozamin aldım. Zaten markayı gösteremem ama glikozamin aldım yani, onu da söyleyeyim. Şimdi bunları alarak başlıyorum güne. Ekstradan öğrencilerle ilgileniyorum. Ondan sonra esneme yapıp kahvaltında sizlerle birlikte olacağız. Güzel bir vlog olacak. Bu sefer streetlifting yapmayacağız. Calisthenics yapacağız dışarıda. Uzun süredir de dışarıda böyle kendi vücut ağırlığımla video çekmiyordum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar geldik şimdi işin kahvaltı kısmına. Kahvaltıda gainer'lı pankek yapıyorum. Şu HiQ'nun bana protein tozu ve gainer'ının bana ulaşmasından sonra sürekli kahvaltıda pankek yapma gereği duyuyorum. Çünkü tadı gerçekten çok güzel oluyor. Konuşurken aspiratörü kapatayım. Bu tavayı yıkadım, bu şimdi kurulanana kadar. Pankek tarifini size anlatayım ve yapmaya başlayalım. Şimdi malzemelerden bahsedeyim. 5 tane yumurtamız var, pirinç unumuz var, gainer'ımız var. Burada fıstık ezmemiz var, fıstık ezmesi atacağız. Ondan sonra bunları mikserden geçirip pankek tarzında yapıp ondan sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Farklı bir olayı yok. Hatta bu pankeğin yanına birazcık kivi ve greyfurt da ekleyebilirsiniz benim gibi. Ben de ekleyeceğim. Ben burada yapılışını falan göstermeme gerek yok. Zaten YouTube kanalımda bahsetmiştim. Hızlıca yapıp geliyorum. Tabağımızın son hali de bu şekilde. Yanlarına 2 tane kivi ekledim. Birazcık da şurada kuru yemiş var. Çok fazla katmadım çünkü zaten hala hazırda pankekimizin içerisinde yer fıstığı ezmesi var. Aa durun size burayı göstereyim arkadaşlar. Burada Balkan'daki kazanmış olduğum set rep yarışması var. Burada işte YG Fitness'ta olan Muscle Up ve Set Rep etkinliğinden birincilik madalyaları var. Bu benim katıldığım ilk yarışma. Bu da CrossFit'te yapılan CrossFit yarışmasıydı. Yukarıda da işte HiQ'nun ürünlerini görüyorsunuz. Şu an ne yapacağız? FIBO 2022'deki freestyle yarışmasında final battle'ı izliyordum arkadaşlar. Çok sağlam bir arkadaşımız var. Bu arkadaş birinci olmuş. Şu bitiriş var ya. Abi tamam bitti. Tamam ben bu birinci seçerdim bunu. Çok sağlam arkadaş birinci oldu. Jimnastik altyapısı var çok belli çünkü barda fena uçup kaçıyordu. Baksanıza şuna. Hoppala. Yani inanılmaz. İşte bunu izleyerek kahvaltı yapacağım. Ondan sonra kahve içeceğiz. Yani hayatım devam ediyor arkadaşlar. Diğer vloglarda olduğu gibi rutin işlerime devam ediyorum. Öğrencilerle devam ediyorum. E-book yazdım. E-book'u bu videoyu paylaştığımda e-book'u da yayında görürsünüz. Hayat bu şekilde devam ediyor. Stay fit. Burada şu an kahve içiyorum. Kahveden sonra da Berk'le birlikte güzel calisthenics antrenman yapacağız. Orada hareketlerin ismini yazacağım sadece. Set ve tekrar sayısını kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Sadece yaptığım hareketi göreceksiniz, o kadar. Ama onun haricinde eve gelip ne yediğimi, hangi kaç bardak kaç litre su içtiğimi de hepsini sizlerle birlikte göstereceğim. Çok güzel bir vlog olacak. Uzun zamandır bu tarz vlog çekmiyorum. Full day eating. Yani yatana kadar beraberiz arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şu an antrenman yapma mekanımıza geldik. Ortamı da şu şekilde göstereyim size. Burada işte ısındık şu an. Videoda bize eşlik edecek olan arkadaş ünlü futbolcu Ertuğrul Şen Sözlü. Şen Özlü mü Şen Sözlü? Sözlü ve Berk Yılmaz. Galaksinin en iyi masrafçısı. Haziran ayını bekleyin diyor bize. Bunlarla birlikte güzel bir antrenman yapacağız. Ben ısınmayı tamamladım. Şimdi Instagram'la ilgili birkaç tane story çekeceğiz. Ondan sonra başlayacağız. Hareketlerin ismini de videoya eklerim. StayFit. Şu an handstand push-up'ları ve L-sit'ten handstand'e geçiş hareketlerini bitirdim. Çok fazla da zaten verim alamadım. Hem hava soğuk hem eklemlerim ağrıyor. Hem de bu hareketi yapmayışımdan ve street lifting'e abandığımdan dolayı, vücudumun ağırlaşmasından dolayı bu hareketlerde çok fazla verim alamadım açıkçası. Şimdi 2 muscle up, 10 bar dips, 6 tane barfiks yapıyorum. Bunu da 5 set şeklinde devam ettiriyorum. Bu tarz kombinasyonlu hareketler üzerine yoğunlaşacağım bugün. Bu hareketten sonra da büyük ihtimal dipsle şınavı süper set yapıp size gösteririm. Soluk soluğa kaldım. Devam ediyoruz. Şu an yapacağımız hareket tempo pull-up'ın birazcık daha böyle yenilendirilmiş hali diyebiliriz. Bu harekette inanılmaz şekilde sizin sırt kaslarınızı, arka omuz kaslarınızı hissedebiliyorsunuz. Şimdi hareketin yapılışını göstereyim. Çok basit bir mekaniği var aslında ama normal barfiks yaptığınız tekrar sayısına göre çok fazla şekilde tekrar sayınız düşecektir. Bu iyi bir şey, zorlanmanız anlamına geliyor. Zorlanmanız da biliyorsunuz ki gelişmeniz anlamına geliyor. Şimdi göstereceğim. Bir iki set gösterip bu hareketi de geçeceğiz. Bunu 4 set yapacağım. Let's go. Barfiks barını atlıyorsunuz. En aşağıda 2 saniye bekliyorsunuz. Sonra hızlı çıkıp 2 saniye bekliyorsunuz. Yavaş iniyorsunuz. Yine 2 saniye bekliyorsunuz. Hızlı çık. Bekle. Yavaş in. Hızlı çık. Bekle. Yavaş in. Görmüş olduğunuz gibi tekrar sayım normale nazaran böyle bayağı düştü. Ama gerçekten çok fazla şekilde verim alacağınızı düşündüğüm bir harekettir. Mutlaka ekleyebilirsiniz. Huh.
Şu an yaptığım hareketlerden birazcık bahsedeyim size. Dips'teyim. Dip dips yapıyorum. Normalde zaten biliyorsunuz ki ağırlıklı dipslerde 90 derece açıya inmem yeterli oluyordu. Burada işte birazcık daha hani ağırlıklı yaptığım antrenmanlarda yapamadığım şeyleri çalışmak istiyorum. Mesela pull up, mesela muscle up, mesela deep dips, şınav. Bunları zaten streetlifting antrenmanlarımda yapamıyorum. İşte calisthenics gününün amacı da bu. Bu çalıştıramadığım kas gruplarını çalıştırmak amaçlı düzenlediğim bir program açıkçası. Şu an iki tane daha itiş hareketim kaldı. Bir tanesi diamond push-up, bir tanesi normal push-up. Bunlar da hareket arasında izometrik beklemeler falan mutlaka olacak. Bunların haricinde de en son 3-4 set belki handstand çalışırız. Ve ardından eve gideriz. Karınla çalışmak istiyorum ama bugün üstümde dünden kalan çok büyük bir yorgunluk var. Anlayamadım, kaslarım ağrıyor. Dün gece esneme yapmayı unutup yattım. Bu da ertesi gün bana ağrı olarak yansıdı. Arkadaşlar, mutlaka mutlaka esnemelerinizi yapın. Antrenman öncesi, antrenman sonrası bunları sakın unutmayın. Şu an işte tekrardan dips'e döneceğim. Son set, son şınavdayız. Let's go. Görmüş olduğunuz gibi şu an dinamik hareketlerin ortasına izometrik beklemeye bıraktım. Bu gerçekten çok yardımcı olacağını düşündüğüm bir hareket. Siz de ekleyebilirsiniz. Şu anda yapacağım hareket yine streetlifting'de yapamadığım ama çok da yapmak istediğim bir hareket. Australian pull-up yapacağız. Australian pull-up'ı yüksekliği bu civarda olan barlarda yapmanızı tavsiye ederim. Zaten zorluk kısmında ayaklarınızı ileri veya geri yaparak da halledebilirsiniz. Bundan da 4 set gireceğim. Let's go. Bu şekilde kuruluyorsunuz. Göğsünüz her zaman yukarıda ve ayaklarınızı ileriye doğru. Benim burada size verebileceğim tavsiyelerden bir tanesi, hareketi elinizde değil de dirseğinizle çekerseniz bence daha fazla arka omuz kaslarınızı ve sırt kaslarınızı aktif hale sokuyor olursunuz. Tabi varyasyonları değiştirebilirsiniz. Kapalı tutuş, geniş tutuş, chin up versiyonu veya normal pull up versiyonu. Bunları da eklemenizi çok tavsiye ederim. Özellikle street lifting'e başlamak isteyen arkadaşlarımız bu tarz asistan ve aksesuar hareketleri yapması çok önemli. Let's go. Diamond push-up'tayız. Let's go. Şimdi antrenmanımızın son kısmında bitirmiş bulunmaktayız. İşte en son harekette 3 set 20 saniye boyunca handstand koyuyorum. Ondan sonra ufak bir esneme hareketleriyle eve doğru gideceğiz. Evde belki statik olarak karın antrenmanımı da sizlerle paylaşırım. Tabii eve geçtiğimde güzelce dinlenmek istiyorum. Çok yorgunum çünkü. Dünkü yaptığım yüksek volüm antrenmandan sonra bugün de yani yine çok düşük olmayan bir antrenman yaptığım için kaslarım aşırı yoruldu. Yarın rest de yapacağım mutlaka. Nasıl recovery'mi artırdığım hakkında da ufakça konuşuruz. Let's go.
Şu an eve doğru dönüyorum. Sabah başlayan baş ağrım iyi ki bitti yani. Dönerken zaten 20 dakikalık meditasyon yaptım. Bu meditasyon olayını mutlaka benim Instagram storylerimde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ya meditasyon aslında ana dönmek demek. Mesela görüyorsunuz abi, hava harika değil mi? Hava harika. İşte bu anın tadını çıkartma, almış olduğunuz nefesin, duymuş olduğunuz sesin farkında olma gibi bir şey diyebiliriz. Zaten biliyorsunuz ki çok fazla platformda içerik üretiyorum ve kafam sürekli bir şeyleri düşünmekle ilgili yoruluyor. Bu da bana baş ağrısı olarak yansıyor maalesef. Uzun süre sonra <laughs> baş ağrısı çekmeye başladım. Dolayısıyla böyle meditasyon yapmak, almış olduğumuz nefesi enerji olarak ağrıyı gitmesine yönelik kullanmak çokça yardımcı oluyor. Özellikle sınav döneminde olan arkadaşlar veya stresli bir toplantıya girecek olan, yarışmaya girecek olan arkadaşlar bu meditasyonu yaparsa harika olur. Yarışmacılara çok önermiyorum çünkü yarışmada daha fazla kaldırabilmeniz açısından öfkelenmeniz lazım. O tabi istisna diyebiliriz. Şimdi tavuk aldım 700 gramlık falan. Bu 700 gramlık tavuk 43 lira maalesef ki, kilosu 61 lira olmuş. Garip insanlar topluluğu Türkiye. Her neyse arkadaşlar, şu an eve doğru gidiyorum. Sonra yapacağım yemeği sizlerle paylaşırım. Sonra birazcık daha konuşuruz. Evet, harika bir akşam yemeğinde beraberiz. Burada tavuk var 350 gram, altına makarna var, birazcık salata var, birazcık turşu var. Yani klasik bir yemek aslında. Bunların haricinde tabii ki yemekler yiyeceğim. Ya genelde bak bu vloglarda dejavu yaşamaya başladım. Antrenmandan geliyorum, yemeği gösteriyorum. Sonra yemeğin diğer partını gösteremeden video yarına aksıyor falan. Bugün öyle bir şey olmayacak. Bugün tam olarak neler yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Let's go, afiyet olsun. Şu an tavuklu pilav yiyorum. Üstüne ketçap ve karabiber attım. Burada da bir şişe maden suyumuz var. Bunların haricinde gece yatmadan önce aç karnına ZM alacağım. Ondan sonra da vitamin alımlarımı bitireceğim. Bunların haricinde yukarıda görmüş olduğunuz gibi arginin, glutamin var. Bunların ikisini suya karıştırıp içeceğim. Ve günlük almam gereken şeyleri tamamen tamamlamış olacağız aslında. Sonra günün diğer kalanında yaptığım tek şey sizin bana sormuş olduğunuz şeyleri buradan cevaplamak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaş yazmış, itişte neden bacak yiyorsun falan. Bunları cevaplıyorum. Instagram'dan gelen mesaj isteklerini görebilirsiniz. Bunlara teker teker cevap vermeye çalışıyorum. Tabii ki mantıklı olanlarına. Onun haricinde burada bir tane <laughs> Ali yazmış, Çetin yazmış. Bunlar da benim öğrenci. WhatsApp desteği sağlıyorum. Zaman fark etmeksizin bakıyorsunuz saat 9.30 fakat halen ben bu saatte mesai başındayım. Siz de eğer benim online koçluğuma katılmak istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu yiyeyim geleyim. Sabah oldu. Dün gece yani en son yemiş olduğum şeyleri sizlere gösterdim ve ondan sonra da uyudum yani. Ekstra yaptığım bir şey yok. TikTok çektim, canlı yayın yaptım. Ya bunları da zaten vloga eklememe gerek olmadığını düşündüm. Olayımız bu şekildeydi arkadaşlar. Yani yarışmalara az kaldı. Ufak da bir hastalık var bende.
Oh. Her şeye devam arkadaşlar. Bugün sabah yine aynı rutinleri, bu vlogda ne izlediyseniz aynısını yapacağım. Sadece dinlenme günüm. Yani onun haricinde yediğim şeyler, aldığım vitaminler, yaptığım eylemler hepsi aynı. Aynı olacak. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum like atarak ve yorumlarda bunu belirterek bana söylemiş olursunuz. Sıradaki video ne üzerine olsun? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit.